Benim adım Kıbrıscık. Ben eşsiz güzelliklerin tarih, kültür ve doğayla buluştuğu bir medeniyet zenginliğiyim. Kahramanlıklarıyla nam salmış Köroğlu diyarı ve İpek Yolu'nun eşsiz duraklarından biriyim. Doğa severlerin gözdesi, eşsiz güzelliklerin ev sahibi Karagöl Milli Parkı ve taş evleriyim. Zirvesiyle ünlü Köroğlu Dağları ve sonsuz ormanlarıyım. Kent turizminin yükselen değeri Köroğlu Dağ Evleriyim. Yöresel lezzetlerle dolu bir sofrayım. Acem pilavı, höşmerim, mıhlama ve ata tohumu Kıbrıscık pirinciyim. Muhteşem bir doğa zenginliği Karadoğan Yaylasıyım. Adeta zamanın durduğu Alpagut Köyü ve köy camiyim. Benim adım Kıbrıscık. Yazıca köyündeki tarihi ahşap evlerim. Kent merkezindeki Köroğlu anıtıyım. Ahşap mimarisiyle dikkat çeken ilçe halk kütüphanesi ve kentin çok özel etnografik eserlerinin yer aldığı kültür sanat eviyim. Bir doğa zenginliği, Cin Köprü Kanyonu, uçsuz bucaksız vadiler ve Avcının Kayası eski yerleşim yeriyim. Benim adım Kıbrıscık. Tarihin, kültürün ve doğal güzelliklerin bir arada olduğu İpek Yolu'nun eşsiz duraklarından biriyim.